Bu video hepimizi aşırı sinirlendirecek. Sinirlenmeden önce kanala abone olmayı unutma. Düğünde arkadaşı haydi pasta savaşı dedi ve pastayı herkesin kafasına döktü abi. Gerçekten sinirlenmemek elde değil yani. Hani düğün ya bu. Ve hani mesele şu, kimsenin eğlenmediğini görüyor bak hala <laughs> diye pasta atıyor abi. Kimse eğlenmedi ya. <laughs> Eğlenmedi, eğlenmedi. Trick shot. Devrilmedi, tamam olur. Evet. Hadi. <laughs> üç. Oo, içine ne koydunuz abi bunu? Devirsene şunu. İçine kaya mı koydunuz? Devrilmiyor. Aha, topu yakalayacaklar. Hayda. Abi orada o kadar çocuk varken ne alakaydı şimdi? Kesin o adam da o topu o çocuklara atmıştı. Bak adam da onlara atmış. Başkası geldi yakaladı abi. Çocukların topundan ne istedin? Bu kadının ayağı benim kol dayama yerimde. Aha, buz mu süreceksin? <laughs> Abi yolculukta ayağının senin orada ne işi var? <laughs> Ya gerçekten insanları rahatsız etmeyin yani, bu ne? Ben senin ayağının kokusunu buradan buradan almaya mecbur muyum ya? Herkesin ayağını koyacağı yeri var, oraya koysana, benim koluma doğru getirme. Otobüslerde oluyor çünkü, o yüzden yükseldim. Hemen gülmeye bir mola veriyoruz. Şuraya bıraktım veteran kanalı, oraya da abone olmayı unutmayın. Orada desteklerinize çok ihtiyacım var. Bildirimleri açarsanız da iyi olur. Abi ee... <laughs> Ee, çok tükürüyorsun ya. Bir şey diyeceğim, konuşurken karşınızdakinin tükürmesi böyle <laughs> falan diye. Çok sinir bozucu değil mi? Böyle hani bir şey de diyemezsin, buralarına falan gelir tükürük. İşte bu video hepimizi sinirlendirir. Göstermiyor. Abi topun çarptığını niye göstermiyorsun ya? Göster! Görmek istiyorum. Onların çarpılıp parçalandığını görmek istiyorum. Oo, ışıklı merdivenler. Evet, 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 evet. Aa, hayır, hayır ya. <laughs> Bir tane yanmadı, hayır ya. Çok güzel gidiyorduk bak, çok rahatlatıcı böyle tık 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 açılıyordu ya. Neyse sinirlenmedim, tamam sakin. Peki bu ne? Abi bu ne ya? Fayanslar niye böyle? Şu an bak sinirlerim bozulmaya başladı. Rahatlatıcı videoyla mı karıştırdık acaba ya? Evet, patlamayacak mı? Patlamayacak mı? Yuh! Oha! Üstüne araba geçti, patlamayacak mı? Hayda, patlamadı ya. Bak gıcık oldum ama şimdi. Patlasaydı bari de rahatlasaydık. Abi kılıçla. Ana ne oldu ya? <laughs> Kılıç yamuldu ya. Hayda bak çok gıcık oldum şu an. Onun böyle diye kesip gitmesi gerekiyordu. Hiçbir şey vermeyen oyuncak. Aha bir şey verdi. Bir şey vermedi. Bir şey veriyormuş gibi yapıp geri aldı ve yana attı. Aha, nasıl sinirlendim. Adam yakaladı. Kol bırakmadı orada. Sonra da bak oraya da bırakmıyor kol. Abi <laughs> orada bıraksana ya, niye yana atıyorsun? Güzel pişmiş bir...
Eh, yumurta da eh, ıy, sular. Yemek gitti ya. Abla dürümü ortadan mı yiyorsun? Yani hani çok sinirlenmedim desem de <laughs> şu an çenemi kaşımamdan belli ki birazcık sinirlenmişim ben ya. Sen ne yapacaksın abi? Buzdolabı. Açılmıyor mu? Kilitli mi ne? Ne hayır, öbür taraftan mı? Ne alaka ya? <laughs> Sinirlerim çok bozuldu şu an. Madem diğer taraftan açılacak, kolların orada ne işi var? Ne kadar gıcık bir şey bak, bizim evde bu buzdolabı olsa her gittiğimde vururdum yani buzdolabına. Her gittiğimde sinirimi bozardı çünkü. Pizza keseceksin ve yamuk yamuk keseceksin değil mi? Şuna bak. Şu hale bak, şu hale. Ey ne kadar kötü oldu. Ey, şu pizzanın geldiği duruma bak ya. <laughs> Abi pizza öyle mi kesiliyor? <laughs> Gitti şu an pizza. Parçalayıcı videolarını hepimiz biliyoruz, seviyoruz. Ama yumurtayı parçalayamıyor. Bir köşe bile mi yok? Abi hani bir atomu bile mi yakalayamadın yani? Hiçbir şekilde bak, yıllarca otur izle, parçalanmıyor. Ferrari mi o? Oo güzel Ferrari'ymiş. Ne? Ay ne olacak derken laf ağzıma girdi. Gitti güzelim Ferrari. Neyse bana ne, benim Ferrari'm değil, benim tadım kaçıyor ya. Peki yolculukta önünüzdeki kişi saçlarını şöyle atsa <laughs> ne yaparsınız? Bu biraz abartı da. <laughs> Yani atılmasın ya, saçını atma yani. Benim televizyonumu neden engelliyorsun ya? on saat boyunca bunu yapmaya uğraştın. Biri gelip onu dağıtacak şimdi. on saat puzzle. Bir şey diyeceğim, renk puzzle'ı çok zor bu. Abi sağ ol ya. Gerçekten sağ ol ya. Teşekkür ederiz. Adam on saat uğraşmış. Dünyanın en zor puzzle'ını yapmış. Sadece renk geçişleriyle alakalı. Sen gel boz. Şu video kimleri sinirlendirir? <laughs> Bebeğim bak şu an kendi çoraplarımmış gibi. Ah. Çok kötü. Bak ayağım ayağım. Çok iğrenç oldu ya. Eh. Beyaz çorap güzelim çorap. Biz evde bulamıyoruz beyaz çorap. Adam çamura sokuyor ya. Sinirlenmemeye çalış. Tamam, sinirlenmedim. Mandalinayı kabuğuyla ısırıp tükürmen senin ağzının tadını kaçırır. Ayakkabıyı giyerken <laughs> çorap üstüne. Iıı, bu çok kötüydü işte bak. Bu gerçekten kötüydü. Klozete ayağını sokman beni tedirgin etti. Bu alet. Bu ne yapar? Bu vermez. Da nasıl vermeyecek? Verdi işte. Hayda, aşağı bakın. Bir sürü var. Abi <laughs> vermeyen alet mi olur ya? Bu şey mi? Şu yalancı alet mi bu? Buna parayı atarsın yüzde yüz verir bu. Ama bak vermedi işte, sinirlendim şu an. Galiba süt biraz kötü. Ne oldu? O, o, ee!
O, o ne kadar kötü bir süt. O bin yıllık olmuş o süt. Kokusu geldi şu an ekşi ekşi. Bir de bunu yanlışlıkla içersin. Böyle ağzına ekşi ekşi gelir. Şu görüntü bak çok kötü ya. Hiç güzel değil. Öğretmen tahtayı böyle tertemiz yapmadan böyle kirli kirli tahtayla yazmaya devam eder ya. <laughs> Sinirlerim bozuluyor. Hocam o tahtayı bir şöyle güzelce bir silsek de öyle devam etsek. Benim gözüm takılıyor ya. Ya gel de sinirlenme bak şimdi bak. Bak bu fikri size kim verdi bilmiyorum da. Kim dedi ya şunun yazı fontunu büyütelim de şu Marvel yazısını da küçültelim. Bunun böyle seri olarak işte dolabına koyanların görüntüsü bozulsun diye kim dedi? Ne kadar güzel bak geliyormuş böyle bütün yazılar aynı. Burada geliyor yazı büyümüş. Marvel'da küçülmüş. Hiç güzel durmadı şimdi ya. Şimdi burada bir şey rahatsız ediyor da dur bulacağım şimdi onun ne olduğunu ya. Şura mı? Ee, şu değil mi? Şu. <laughs> Şu bak. Sinirlerimi bozmaya başladı şu an. Yamuk. Ay bak buradan böyle uçuca gelmesi lazım ama şurada da bir eksiklik var. <laughs> Çok sinir bozucu bu. Al işte. Ya gel de sinirlenme şimdi ya. Bu tuvaletin hali ne? Ne bu peçeteler falan? Komik mi? Şaka mı? Ne yani? Ne gerek vardı? Abi insan sinirleniyor. Hadi bak ben burayı temizlemeyeceğim. Benim tuvaletim değil, benim tuvalet kağıdım değil. Ben burayı görmedim bile. Ama yani şuradaki boşa giden peçeteler beni sinirlendiriyor. İsraf ve komik değil yani. Bu asansör tuşlarında ne var? S iki, S bir, P bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yo on beş. Ha aşağıdan yukarı doğru. Hmm, ne gerek vardı ya? <laughs> Yani çok da sinirlenmedim de gerek de yoktu aslında. İşte bu tat kaçırır. Bak bu ne şimdi? Neden yani? Şu ilacı yaparken ya da vitamin midir her neyse. Ya bu paketlemede bu, bu ne şimdi yani? Böyle bir serbest takılmalar falan. Ne bu? Bunun amacı ne? Ben anlamadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var. Böyle iki tanesi öyle. Bir tane orada, bir tane burada, bir tane orada, iki tane orada falan. Abi düzgün dört dört yapsana şöyle yan yana ya. Şu aralardaki boşluklara falan ne gerek vardı? Trick shot mı yine? Hayda bak yine olayın gerçekleştiğini göremiyoruz. Bak hiçbir şeyi göstermiyor ya. Abi göster artık. <laughs> Onu göreyim ya, onu da göstermedi. <laughs> Oha o kameraya da attı. Gerçekleşen hiçbir olayı göremedik. O ne ya? Iy, örümcek onlar. <laughs> Ee, sinirlenmedim de yani çok tedirgin oldum senin açından ya. Bir insan nasıl korkusuzca o kadar örümceği elleyebilir ki yani? Kaç para verseler bu hareketi yapabilirsiniz. Hadi bakalım. Yatağı temizlemeye çalışıyorum, kırıntılar var falan gibi. <laughs> O hep olur bak. Şöyle şöyle silersin o yine gelir.
<laughs> O hep gelir. Ona yapacak bir şey yok. Komple nevresimi kaldırıp silkelemen lazım. Yine gelir. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Hepimizi sinirlendirecek videolara baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmazsanız üzülürüm, o yüzden beni üzmeyin ve abone olun. Şimdi şu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.